Emine Doğan'ın Niğde'den emanet ayakkabılarla geldiği stüdyomuzda 8 kardeşin yaşadığı anlaşmazlığa son verilmiş, oy birliğiyle yeni bir kura çekimine karar verilmişti.
4 kardeş diyor ki yeniden kura çekilsin. 3 kardeş diyor ki kura çekmeye gerek yok, biz tarlalarımızdan memnunuz. Bir kardeş de diyor ki çekimserim. O zaman yani 5'e 3 evet, aslında kura çekilsine geldi.
Yıllardır süren anlaşmazlık tam da bitti derken yayınımızın ardından Niğde'deki kardeşlerden fikir değişikliği kararı geldi. İhsaniye Işık'ın hem red kararı ile ilgili hem de ilk kuradan aldığı tarla ile ilgili konuştuğumuz isim Asiye Şahin'di.
İstediğiniz tarla neresi, evinize yakın olan?
Görüken yer. 200 metre var yok.
Kime çıktı bu tarla?
Ablama çıktı, ablam sürüyor. Buranın değeri daha fazla, ablam herhalde onun için yapıyor. Ben burayı versinler, istedikleri yerlere alsınlar kardeşler.
Kurada size çıkan tarla ne tarafta?
Alay tarafında.
Ne kadar uzaklıkta?
3 kilometre.
Ama siz şu noktada 80 dönüm üzerinden yeniden bir kura çekilirse varım, payıma da neresi düşerse tamam mı diyorsunuz?
Ona varım ya, tamam. Şansıma şansıma.
Erkek kardeşlerin tarlalara çok emek verdiklerini ve yeni kuranın problemler getireceğini savunanlardan biri de Nazım Şahin'di.
Görünen benim ev. Babamla beraber biriktirdiğimiz parayla, babam kardeşlerimin biriktirdiğimiz parayla burayı yaptırdık. 23 yılın emeği var. Bir abim için 12 yıl, bir abim için 15 yıl, küçük kardeşim Hurşit için de 25 yıl. Babamın tam olarak vasiyeti 4 dönüm Üzülce'ye, kızım Asiye'ye verin. 4 dönüm Hüyüstü denilen mevkiyi de Emine Şahin'e. 3 dönüm Ebila dediğim mevkiyi Aysel Şahin'e, 5 dönüm Ören dediği yeri de kızım İhsaniye'ye dedi. Ben kardeşlerime bunu söyledim. Babamın vasiyeti var. Kabul ediyor musunuz dedi. Kabul etmiyoruz dediler. 6 dönüm, 4 dönüm, 10 dönüm. 6 dönüm, 5 dönüm, 3 dönüm, 8 dönüm. 4 dönümü tek tuttuk. Tarlaların diğerleri eşit ayarlandı.
Aralarındaki sorunu onlar da çözmek istiyordu. Bu yüzden yeni bir teklifleri vardı kız kardeşleri.
Sorun iki yerdeydi. Birisi İhsaniye, birisi Asiye. Gerekirse ben şu öneriyi sunacağım. 2 dönüm Asiye'nin tarladan Saniye'nin tarlaya, Saniye'nin tarladan Asiye'nin tarlaya. 2-2 bölüştürüp onları eşitleyip ben bu öneriyi sunacağım. Kabul ederlerse inşallah da edecekler.
80 dönümlük arazi için yeni bir kuraya katılmayacağını söyleyen kardeşse İsmail Hakkı Şahin'di.
Oğlanlar olaraktan babamızın yanında çalıştık. Hepimizin tarlası onar dönüm. İhsaniye'ye 5 dönüm, Emine'ye 8 dönüm, Aysel'e 9 dönüm, Asiye'ye de 5,5 dönüm tarla düştü. Erkeklerin emekleri fazla olduğundan dolayı biz bu şekilde ondan olduk. Ben oraya servetimi harcamışım, masraf etmişim. 200 metre kuyu vurdum, 50 milyar lira para harcadım. Burayı kim işletecek, nasıl işletecekler? Ben burada mağdur olmuyor mu? Erkekler hep razılar da kızlar neden razı değil? Asiye olanın evinin yanındaki tarla ona düşmemiş, öbürüne düşmüş. Ben olayım, öbürü olsun. Bir kimse düşen yeri ötekine vermez. Nazım ile Mustafa'nın evler satılığa çıkınca evin tapusuna alayım deyin, her şey evet diyorlar.
Nasıl çözüme kavuşturulacak bu konu?
Tek başına Asya olan tamam dedi mi bu çözüm bitmiştir. Ben buraya razı oldum diyecek, işi bitirecek. Bu kadar kardeş de birbirine düşman Hakkı yoktur.
Miras kavgası için kardeşlerin birbirine düştüğüne bizzat şahit olan İsmail Hakkı Şahin babalara bir de tavsiyede bulundu.
Bütün babalarda sesleniyorum. Tarlalarınızı bu şekilde evlatlarınıza hiçbir zaman bırakmayın. Herkes tarlasını pay etsin. Bizim durumumuza düşmeyin. Bizi görsünler ve örnek alsınlar.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.